Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün 5.si düzenlenen Türkiye Süs Tavukları Bahçe ve Hayvanları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu yarışmadayız. 6 Ocak, 9 Ocak 2022'de muazzam bir emek var. Başkan Özcan Bey önderliğinde inanılmaz bir titizlik var. Görüyorsunuz dezenfektanlar, vitaminler, yine dezenfektan makinası. Her şey mükemmel, en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Daha fazla sizi bekletmeyeyim, hayvanları çekeceğim. Hepsini çekmeye çalışacağım. Güvercinleri ayrı çekeceğim. Tavukları ayrı çekeceğim. Tavşanları ayrı çekeceğim. Dilerseniz öncelikle şunu söylüyorum. Özür dilerim. İnanılmaz bir ses var. Gürültü kirliliğinden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hemen cüce viyondetimizi göstereyim. 92 puan almış. Tavsiyeleri, kusurları yazıyor. Yine burada siyah kar yağdı Black Motlet cüce viyondetimiz var. Yavaş yavaş ayrıntılı bir şekilde çekmeye çalışacağım dostlar. Yine mavi turuncu dantelli. Yani gold diyoruz bunlara. Kusurları burada. Hayvanımızı da göstereyim. Burada erkeği var. Yine burada bir tane kar yağdımız var, Black Motlet. Yine güzel bir tavuğumuz ama 90 almış. 94 alan bir tane gümüş dantellimiz. Mükemmel. Ben çok beğendim bu tavuğu. Bu biraz daha küçük, yaşı az. Yaşı genç. Sorry boss.
Hayvanların genel durumu sağlıklı, hiçbir sıkıntısı yok. Ankara'daki talihsizler büyük ihtimal yaşanmayacak diye düşünüyorum. Gerçekten muazzam, mükemmel hayvanlar var. Yani puanlara pek önemsemiyorum ama gerçekten Türkiye'de kaliteli hayvanlar gelmiş. İşte mesela hakkını alan bir tavuk, renk geçişleri gerçekten güzel. Umarım kamerada da görünüyordur. Bir tane 0 puan alan tavuğumuz var burada. Yine şöyle horozları da göstereyim. Elimden geldiğince tane tane bütün hayvanları yavaş yavaş çekmeye çalışacağım. Burayı çekmiştik. Şimdi hemen buraya da iyi değer vermek istiyorum. Milli ırkımız, değerli ırkımız İspençler burada. Gerçekten renk olarak güzel bir ırk. Az yer, az yakar derler ya. O cins bir ırk. Hani her bütçeye uygun. Yani yem fiyatları da malumunuz. Ama ben illa bu hobi yapmak istiyorum derseniz hem milli ırkımızı desteklemiş olursunuz hem de bu hayvanlar az yer. Bu hayvanımız 0 almış. Tavsiyeleri gösteriyorum size. 94 almış. Tavsiyelerini yazmışlar dostlar. Yine 0 alan bir Milli ırkımız İspenç. Milli ırklarımızda çok sıfır var. Bol sıfırlı geçmiş. Zaten bunda hani küçümsenecek bir şey yok. Üzerinde çalışılan, hala çalışılan bir ırk. Özellikle Antalya'daki dostlarımız bu ırk üzerinde muazzam derecede çalışıyorlar. Yine şampiyon galiba. VG yazmışlar ama tam bilmiyorum. Bir saniye, VG neymiş? Tam çözemedim dostlar, kusura bakmayın. Kartlar hakkında da çalışmam lazım. Kart okumasını bilmiyorum. Sorry. Hakemlerimiz hala son kontrollerini yapıyorlar. Kokartları sakacaklar. Hayvanımızı göstereyim. Yine bir ispencimiz. Bu da 0 almış dostlar. Bu 94 almış. Bu da 0 almış. 92 alan tavuğumuz. Hepsinin emeğine sağlık. Ciddi bir emek var. İşçisinden aşçısına derler yani. Mutfaktan salona derler yani. Herkes gerçekten bütün dernekler, bütün dernek başkanları özveriyle çalıştı. Herkes 2 yıldır bunu bekliyordu. Biliyorsunuz pandemiden dolayı 2 sene ara verildi. 2 yıldır yapılmıyordu. Daha doğrusu 1 sene ara verildi. 2 yıldır yapılmıyor diyelim. Bu da 0 almış dostlar. Bu da 0 almış. Ama maalesef Türkiye'de en çok tutulan ispençlerden biri. Böyle bol beyazlı. Ama benim tercihim de böyle siyah üstü beyaz ispençler beni daha çok cezbediyor. Ses kontrolü yaptım az önce. Ciddi bir gürültü var ama yine de sizler için ta Adana'dan kalkıp buralara geldim. Sizler için değer diye düşünüyorum. 90 almış. Bu tavuğumuz 0 almış.
Bu da 0 almış. Bu da 0 almış. Bu tavuğumuz 90 almış. Puan alanları gösteriyorum dostlar. Puansızları geçiyorum çünkü yaklaşık 2000 tane tavuk var. Bu da 0 almış. Bu tavuğumuz da Isabel. Tavuğumuz da 0 almış. Buff Motlet horozumuz gerçekten, yani yakından çekiyorum çünkü tavuklar yan yana, kafesten dolayı arkam kafese çarpıyor. Tam geniş açıyla çekemiyorum. O yüzden şöyle çapraz çekeyim. Bu tavuğumuz 92 almış. 92 alan kartını göstereyim. Bu tavuğumuz da 92 almış. 0 almış. Bu ispencemiz de 0 almış. Bu tavuğumuz 94 almış. Bu tavuğu ben beğendim. Gerçekten tam bir ispenç ne derler formu var. İnanılmaz güzel. Sakalı dolu, gözleri mükemmel, ibiği mükemmel. Yani diğer bundan yüksek alan tavuğumuz belki olacaktır ama yani bana göre çok iyi bir hayvan. Sahibinin emeğine sağlık diyelim. Bakın bu da güzel. Büyük ihtimal sahipleri aynıdır diye düşünüyorum dostlar. Evet. İkisinin de tipi bakın hemen hemen aynı. Bu biraz daha genç duruyor. Şimdi gelelim yine milli ırkımız Trabzon Gugulisine gelelim. 94 almış bir tavuğumuz. Arkadaşlar çok dar açıdan çekiyorum. Gördüğünüz gibi mesafe çok dar. Çok dar olduğu için ya şöyle çekeceğim. Böyle de tavukları tam net gösteremem diye korkuyorum. Google'imiz yine 92 almış.